Türkiye kahramanlarını köpeklere, itlere boğduruyor. Çakallara boğduruyor.
İlk tutuklanan astsubaydı. Kimse askerine sahip çıkmadı. Ergenekon soruşturmalarının her aşamasında PKK savcılara destek verdi. Yılanın başını ezin, yaralı bırakmayın fetvaları verildi. Derken teğmenler, albaylar, generaller tutuklandı. Milli Kuvvetler ve Türk subayı PKK'nın desteğiyle hapsedildi. Yetmedi, son tutuklanansa Genelkurmay Başkanı oldu.
Vatanseverlik suç, ihanet, ihanete sonuna kadar özgürlük.
Tarih 22 Ocak 2009. Yer Silivri Cezaevi Duruşma Salonu. İşçi Partisi lideri Doğu Perinçek Ergenekon davasında savunma yapıyor. Türk milletini, Türk subayını, vatanseverleri uyarıyor.
Apo'yu yakalayan Levent Göktaş albayı içeri tıkacaksınız. Apo'nun ilk sorgulamasını yapan Albay Atilla Uğur'u getirip Silivri'ye tıkacaksınız. Türkiye'nin birliği bütünlüğü için Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği yapmış onurlu generalleri alıp gözaltılarda milletin önünde ezmeye kalkacaksınız. Apo'ya dokunan yanıyor. Bakın Ahmet Türk ne diyordun? PKK'nın yasal partisinin lideri bir talimat veriyor 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Amerika'nın sesi. Yılanı yaralı bırakmayın, başını ezin. Çıktı mı ortaya? İddia makamı kiminle işbirliği yapıyor? PKK ile işbirliği halinde. 20 Ekim günü başladığı zaman bu dava kapıda binlerce Türk bayraklı vatansever toplandı. 30 tane de PKK'lı geldi. Kimi destekliyordu? Savcı Zekeriya Öz'ü. PKK iddia makamını destekliyor. Kimle berabermiş PKK? İddia makamıyla berabermiş. Amerika ile beraber. Amerika'da herkes birleşiyor.
22 Ocak 2009 tarihinde Perinçek sadece savunma yapmamış, Türkiye'yi uyarmıştı. 5 yıl sonra Ergenekon Mahkemesi'nin yargılamayı PKK ile ortaklaşa yaptığı ortaya çıktı. PKK'nın üst düzey yöneticisi Şemdin Sakık, PKK Marmara Bölge Temsilcisi ve Abdullah Öcalan'ın avukatı İrfan Dündar davanın gizli tanığı oldu. Birçok PKK'lı ve itirafçıya gizli tanıklık yaptırıldı. PKK tanık, Türk vatanseverliği sanıktı. Bir astsubayın tutuklanmasıyla başlayan Ergenekon davasında şu anda Genelkurmay Karargahı'nın tamamı sanık oldu.
Vatanseverlik suç, ihanet, ihanete sonuna kadar özgürlük.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de savunmasında yaptığı konuşma nedeniyle hapis cezasına çarptırıldı.
20 Ekim günü başladığı zaman bu dava kapıda binlerce Türk bayraklı vatansever toplandı. 30 tane de PKK'lı geldi. Kimi destekliyordu? Savcı Zekeriya Öz'ü. PKK iddia makamını destekliyor. Kimle berabermiş PKK? İddia makamıyla berabermiş. Amerika ile beraber. Amerika'da herkes birleşiyor.